Selamun aleyküm arkadaşlar. Abiler günlerden pazartesi 10 numara 5 yıldızlı mezatlara devam. Abiler keşbir istediniz. Dragon keşbir en iyisini buldum getirdim. En kalitelisini buldum getirdim. Türkiye'nin parlayan yıldızı Bursalı Ozan Yılmaz YouTube mezatı bu akşam da son sürat devam abi. İyi mal tezgahta durmaz dediler. Bakacağız akşam duracak mı durmayacak mı? Keşbir dragonlar geldi abiler. Herkesin aradığını bulduk getirdik. Yaparsak biz yaparız. Kalite bizde arkadaşlar. Kalite. Kalite. İyi kuşun adresindesiniz. Akşam burada olacaksın. İyi kuş. Neler çıkacak neler. Adını sayamadığım. İsmini anamadığım. Her şey burada olacak. Kalite yine burada olacak. Kuşlar gerçekten Avrupa'nın en güzel kuşları. Hepsi anaç. İçlerinde hiç yavru yok. Patır patır üretime geçeceğiniz kuşlar bu akşam YouTube canlı yayınımızda olacak. Bize destek olan abilerimize şimdiden teşekkür ediyoruz. Evet, maşallah, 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 maşallah. 41 kere maşallah kuşlarımıza. Bir iddiamız yok abi. Tek iddiamız size daha iyi hizmet vermek, daha kaliteli kuşu getirmek. Bunun için de mücadelemize devam ediyoruz. Bu akşam da sahneyi yine yıldızlara bırakacağız. Biz kenarda izleyeceğiz abi. Yıldızlar sahne alacak. Biz de kenarda izleyeceğiz. Bu kadar iyisi bilmiyorum ama. Geçenki keşbirler de çok iyiydi. Bunlar da üst düzey. Daha koyularını getirdim. Daha açıkları vardı. Daha koyularını getirdim. Olmayanın reklamını yapmıyoruz abi. Elimize geldiği zaman yapıyoruz reklamımızı. Akşam 20:30 YouTube canlı mezatım abi. Bütün abi kardeşlerimi, dostlarımı bekliyorum. Kalite tezgahta olacak.
Gerçekten çok iyiler. Yani böyle kalite tezgahta diyoruz ya. Gerçekten kafa yapılarına bakın. Kuşlar nasıl mantar yapmış, nasıl kafa yapmış. Çekiç gibi maşallah. Olması gereken her şey çok fazlasıyla var. Kuşların kasa fizikleri çok iri. Bilginiz olsun. Çok güzeller. Kalite bu akşam yine bizde. Bursalı Ozan Yılmaz'da herkesi beklerim abi. Maşallah be. Ay maşallah be. Abiler Avrupa şampiyonları geldi. Paçalı Danimarka geldi. Her zaman bulamazsınız. Ama bizim tezgahta bulabilirsiniz. Hazır da ensede. İki takım da hazır eş. Bir takım paçalı, bir takım paçasız. <laughs> Gözlere mözlere bakın. Orijinal çekim. Oynama yok. Kavga yok, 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 kavga. Kavga yok. <laughs> Kavga yok aslanlar. Paçalının bu kadar iyisini her zaman bulamazsınız. Ensede şu an kuş. Hay maşallah, gerçekten çok güzeller. Kaliteyi bu tezgahtan alabilirsiniz akşam. Kafa, göz bu kadar, yani Dark'ın, karanın bu kadar güzelliği her zaman denk gelmez. Pırıl pırıl gözlere bakın, gagalara bakın. Sıradan Denmark değil bunlar. Paçalı Türkiye'de zaten çok nadirdir, sayılıdır. Onu da getirdik abi. Onu da getirdik abi. İyi, güzeli sizinle buluşturmaya devam ediyoruz. Abiler ardiyozolarımıza bakın. Pembe ardiyozo. Şöyle bakın. Bazen ekranda göremiyorsunuz. Kuşlar pembedir.
Şöyle.
Pembe pembe.
Boyunda pembe.
Boyunda komple pembelerden. Şöyle bakın.
Bu birincisi abi.
Çok güzel.
Tamam, atıyoruz. Sen çek abi.
Pembe ardiyozo. Abiler pembe ardiyozolarımızı görüyorsunuz. Akşam bunlar da canlı yayında olacak. Sineklerden gelme bakın. Çok güzeller be. Kalite yine bizde. Bak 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 bak. İşte bazen YouTube'un ekranı çok iyi olmadığı için göremiyorsunuz hayvanların renklerini. Özellikle şimdi çekiyorum ki görün diye. Bakın çok güzel pembe ardiyozolar geldi.
Bu da sineklerden. Bu da aynı şekilde. Hepsi mükü. Hepsi mük mük. Hepsi mük. Çok güzeller maşallah. Maşallah. Ay maşallah. İyi kuş bizde. Siz neredesiniz be? Abiler bunlar da akşam YouTube canlı yayınımızda olacak. Komonoski de var akşam. Fırsat bulursak onları da çıkartacağız. Ama fırsat bulursak. Çok fazla kuş var. Siyahlar hazır eş. Kırmızılar hazır eş. Öbürleri dişi erkek. Hepsi de ensede. Abiler akşam Kıvırcık Show'da devam. Çok kaliteli kıvırcıklarımız çıkacak. Bilginiz olsun. Oğlum dayak yemiş. Oğlum kim dövdü seni? Gel. Tamam. Sana dedim dragonların yanına gitme dayak yersin diye ama anlamadım. Ya bak hala gidiyor kavgaya. Oğlum kavgacı ha çok kötü. Kin gitmiş. Aynı benim gibi kinci. Gitme oğlum gel. Boş ver. Biz de yıllardır kavga ediyoruz. Gel. Kavganın sana faydası olmaz gel. Abiler bunlar da akşam canlı yayında olacak. Herkesi canlı yayına bekliyoruz. Abiler akşam hünkârilerimiz bol bol var. Herkesi hünkâri alımına bekliyoruz. Takım long face'ler çıkacak. Çilli longlarımız çıkacak. Maşallah. Ay maşallah. Abiler kelebekçiler akşam yayında olsun. Bademli baska geldi. Türkiye'de yok maşallah. TR'de yok bademli baska. Evet boylar. İri boy. Aslan baş maşallah hepsi. <laughs> Kafalara kellelere bak. Kelebekçiler de gelsin abi. Uyguna kelebek satacağız akşam. Bademler hariç. Bademleri veremem. Abiler akşam hiç uçmamış Hollandalar çıkacak. Kaçırmayın, zımba gibiler. Mermi gibiler. Çok da güzel kanat yapıları var. Bir ay sonra tanınmayacak hale gelecekler. Bunlar da akşam YouTube'daki canlı yayınımızda olacak. Çok güzeller maşallah, bak bak. Ha, bunlar oluşacaklar. Muz gibi oluşacaklar.
Bunlar da akşam YouTube'daki canlı yayınımızda olacak. Kalite uyguna gidecek inşallah. Akşam Trakya Show var. Bakıcı yapmak isteyen abilerim akşam yayında olsun. Bunlarda da 10 tane mi 14 tane mi çıkacak. Bir takımda sarıyla kırmızı var. Boncuğu boncuğuna işledik. Şu an sağlıkları saatleri iyi arkadaşlar. Yerinde durmuyorlar ki. Bunlar da akşam yayında olacak abi.